Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu video sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından sütun seç ve filtre fonksiyonunu birlikte bir tablodan veri çekmek için kullanacağım arkadaşlar. İngilizceleri choose cols ve filter. Bakınız burada benim e, verilerim var. Efendim tutarı bundan büyük olanların sadece firma olarak listelenmesini istiyorum. Geldim. Aslında filtreden başlayabilirim. Sonra e, sütun seçe gidebilirim. Filtreledik. Neyi filtreleyeceğiz? Burada buna kadar. Tamam, devam ediyorum. Şartımız ne? Bu paranın e, büyüktür buradaki değer olması. Onu da yaptım. E, işim bitti. Ama ben e, bana çok veri gelecek değil mi burada? Ben sadece bir sütun istiyorum. İşte sütun seçin esprisi de bu arkadaşlar. Bunlar hep E, dinamik fonksiyonlar. E, sütun seç dedikten sonra e, gidip sonuna e, bu işlemin bakınız e, bir sütun olacak. E, ondan sonra yine o da e, üçüncü sütun şeklinde belirteceğiz. Görmüş olduğunuz gibi artık gerisi formatlama.